Herkese selam, Zeliş ben. Birkaç gün önce biliyorsunuz elma filizlendirmeye çalışmıştık. Elma çekirdeklerini açıp bu şekilde bir peçete içerisine koymuştuk. Şimdi onları kontrol edeceğim. Filizlendilerse eğer onları açacağım. Vay, çok güzel değiller mi? Çok güzel filizlenmişler. Hatta benim yarımlar vardı, kırıklar vardı. Onlar da filizlenmiş. Şöyle. Ben bunların filizleneceğinden çok umutlu değildim. Denemek için koymuştum. Bilmiyorum hatırlar mısınız? İzleyenler bilir. Çok güzel filizlenmişler. Şunlara bakar mısınız? Bunların her birisi bir tane ağaç olacak inşallah. Onları şu şekilde bardaklarım vardı benim biliyorsunuz, kahve bardaklarım. Kahve çok sevdiğim gibi bu bardakları da çok seviyorum. Bu bardakların içerisine gömeceğim. Can sularını vereceğim. Bakalım tutacak mı? Süreci de sizinle birlikte paylaşacağım.
Daha önce dolaba koyduğumuz kiraz çekirdekleri vardı. Onları kontrol ediyorum. Peçetem hala nemli. Bu durumda dolapta kalabilir. Herhangi bir filizlenme yok. Bu çatlamış. Umarım çıkar. Elma çekirdeği çatladığında çıkmıştı ama bazıları çıkmıyor ne yazık ki. Bakalım bekleyip göreceğiz. Kayısı çekirdekleri. Açıkçası kayısı çekirdeklerinden çok umutlu değildim ben ama ufaktan baş vermeye başlamışlar. Bakın. Çok güzel. Demek ki doğru yoldayız. Az önce de toprakla oynadığım için ellerim toprak içinde. Ufaktan baş vermeye başlamışlar. Çok güzel. Bu da yine aynı şekilde ufaktan baş vermeye başlamış. Yani filizlenmeye başlamış. Demek ki doğru yoldayız. Tekrardan kapatacağım. Hala peçetem nemli. Peçete nemli olduğu için tekrardan ıslatmama gerek yok. Kapatacağım. Dolaba koyacağım. Bu meyvelerin daha önce de söylediğim gibi yani filizlenip filizlenmemesi, meyvenin çekirdeğinin kalitesi, meyve kalitesi, kullanılan zirai ilaç, pek çok etmen var. Bakalım deneyip göreceğiz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. Elma ağaçlarını ektim. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi çok da güzel gözüküyorlar. Burada benim diğer çekirdek ordumu da görüyorsunuz aynı zamanda. Bunlar da limon ağaçlarım. Hala büyüyorlar. Çok güzel gözüküyorlar. Umarım onlar da büyük kocaman bir ağaç olacaklar. Bu da benim kiraz çekirdeğim. Onu çimlendirme hala sürüyor. Hala bir şey yok. Yani ilerleme yok. Bakalım hep birlikte göreceğiz. Kapatıyoruz ağzını. Sera etkisi önemli çünkü bunda. Süreci hep birlikte izleyeceğiz. Sizinle birlikte paylaşacağım zaten.